Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Polonezköy Tabiat Parkı'na geldik. Yürüyüş yolu. Yeni girdik şuradan içeri. on beş kilometreymiş. Yürümeye devam. Evet arkadaşlar, şu anda yürüyoruz. Böyle dümdüz orman içinde güzel bir yol. Şuradaki köy yolu bak, dümdüz çizgi yol.
Aşağı düşeceğim. Aşağı düşeceğim aşağı.
Ormana posta kutusu koymuşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz dümdüz yol. Ulan var ya, İstanbul'da böyle bir yer varmış. Biz niye de daha önce keşfetmemişiz? Polonezköy Tabiat Parkı'na herkesin gelmesini isterim çünkü gezilecek yer. Oğlum bu şeydeki kapıya benziyor lan. O zombi filmindeki bir kapı var ya. Aynı ona benziyor.
Hadi hadi oha.
Evet, şimdi bin beş yüz kilometre gelmişiz. Bir buçuk kilometre.
Yolu görmedik bile. Bunun bir de geri dönüşü var değil mi?
Evet. Bir tane tahtadan bank, bank bulduk. Bank mıdır?
Engin hadi en sona biz kaldık. Millet gitti dönüyor. Allah Allah.
Adamlar sabah gelmiştir.
Engin biz ne zaman gideceğiz? Yarın sabah mı?
Ha. Az bir zaman olduğu için hemen erkenden şöyle bir yürüyüş yapıp geri dönmemiz lazım. En azından geri dönerken hava kararsın. Giderken kararırsa boku yeriz çünkü ışık da yok burada. <laughs> Ama mükemmel ya. Ben daha önce buraya niye gelmemiştim ya? iki kilometre gelmişiz. Kaldı üç kilometre. Şimdi sağ sol bir yol var. Evet, Sudan'ın yüzünden yürüyüş yolundan çıktık böyle. Değişik bir yola girdik. Millet karşıdan gidiyor, biz buradan gidiyoruz. Bak hiç kimse yok, hiç kimse. Aa, insan lan. Yok, zombi.
Engin bu tarafa doğru geliyor.
Kaç zombi geliyor. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz yere geri gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yol ayrımına geldik. Karşı yol, geldiğimiz yol. Bu yolun devamı. Şu köprü de yolun devamı. Bu buradan giderseniz iki buçuk kilometre gidiyormuşsunuz. Bu köprüden geçtiğiniz zaman yol ayrımında köprü var. Köprüden geçtiğiniz zaman köye gidiyormuş. Bu yolu biraz daha kısaymış. Biz şu aşağıki yoldan gittik. T'ye gittik anasını satayım bir kilometre. Geri döndük. Şimdi buradan geri çıkıyoruz. Hiç önüme yabani hayvan da çıkmadı ya. Yabani ayı çıktı da. <laughs> Kuş tırmandık, şimdi burada ara verdik.
Yoruldum. Sen yoruldun mu? Bir cumartesi. Yarın bir de akşamdan işe gideceğim bir de.
Sen kesin, ben gelmeyeceğim.
Arkadaşlar şimdi bayağı bir yukarıdayız. Şimdi ne kadar yukarıda olduğumuzu size göstereceğim. Peki gittiğimiz yolu görüyor musunuz? Bak ta bayağı tırmanmış yukarı. Çok yukarıdayız değil mi? Sana bir şey diyeyim mi? Bu yol köye çıkıyormuş.
Hı hı.
Yol gittikçe güzelleşiyor ya. Yukarıki yol böyle bir köye çıkıyor arkadaşlar. Şurada da yazsın, Gercek köyüne hoş geldiniz. Burada iki bin altı yüz yazarken tam bir metre ilerisinde iki bin yedi yüz ne yazıyor? Şu arada yüz metre mi var? Köpek kovalarsa ne yapacağız? Sudi'ye bırakıp kaçacağız, çaktırmayın. Arabanın yanına gidiyoruz. Şu yoldan ağrı bir kilometre geri gittik, geldiğimiz yoldan iki bin yedi yüz kilometreydi. üç yüze gelmişiz. üç kilometre falan şu arka yoldan. Şu karşı yoldan gidersek araba yolundan ağrı gideceğiz. Bir buçuk kilometre falan yolu yaralıyoruz bakalım. Ama çok felaket yoruldum. Sudi'ye çaktırmıyorum. Hadi yola devam. Oğlum gözlükler şapkası var lan. Lan sülük de var. Oo aceme. Burası Cam Sanat Müzesi. Evet arkadaşlar şimdi Cam Müzesi'nden çıktık. Babamın yanına doğru gidiyorum. Bir tane de şap müzesi mi varmış? Öyle bir yer varmış herhalde. Dikkat, köpek var.
Tesla.
<laughs> Şimdi arkadaşlar arayacağız, mesafe kaldı da burada ağaç oyma sanatı müzesi mi bir şey varmış. Ona doğru gidiyoruz. Tam lafımın üzerine odun sanatı şeyi geldi. Şuraya bak lan ne kadar da. Su da sana benziyor lan. Ne yapıyorlar lan bunlar işte ya.
Ben giderken görmüştüm bunları.
Mülteci gibi yürüyoruz ya. Anasını satayım. Araba çarpacak bize. Evet arkadaşlar şimdi videoyu burada kapatıyorum. Yola çıktık gidiyoruz. Güzel de herkesin gelmesini tavsiye ederim. Biraz yürümesi uzun. Yürümeyi sevenler gelsin. Ki kapatıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet, bay bay. Görüşürüz.